Yarın yok. Ne mi öğrendim? Kendimle baş başa kalıp konuşmayı, hatalarımla yüzleşip barışmayı, ihanet edenlere bile acımayı öğrendim. Dumanı hala tüten küllere su dökmeyi, kendime değil denizlere akmayı öğrendim. Artık daha hızlı geçiyor günler. Her şey dün gibi. Yaşamaya doyamadan ne varsa yarın bitecek sanki. Yarın da belki yok aslında. Gidenler gitti. Çiçeksiz dal gibi yarım kaldı her şey arkalarında. Acelem var. Eksik kalan ne varsa tamamlanmalı şimdi. Rota ne olmalı dersen, mavi ile yeşilin birleştiği bir doğada, yüreğiyle gülen sıcacık dostlar, huzur, aşk, sevda.